Arkadaşlar, Erel Otomotiv Volkswagen'den herkese selamlar. Bugün makyajlanan Golf'ü sizlere aktarmak için Erel Otomotiv Volkswagen'e geldim. Sağ olsunlar, bana çok destek oldular, çok yardımcı oldular. Çekim için izin verdiler. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum ilgilerinden, alakalarından dolayı. Sizlere hemen makyajlanan Golf'ü detaylı ve hızlı bir şekilde anlatacağım. Golf benim için çok önemli bir araç. Volkswagen için de çok önemli bir araç olduğunu düşünüyorum. Hemen hızlıca makyajlanan Golf'e bakıyoruz. Öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Artık 1.0 TSI yok arkadaşlar. Ve şu an karşımda duran Golf Impression paket. Impression Golf'te ETSI yok arkadaşlar. 1.5 TSI ve 116 beygirle geliyor. Impression manuel, en uygun fiyatlı Golf. En uygun fiyatlı Golf'te neler var? İlerleyen dakikalarda sizlere göstereceğim. Değişen şeylerden hemen hızlıca başlayalım. Gördüğünüz üzere far yapımız değişti. Makyajsız Golf'te şu aralık daha fazlaydı. Artık çok daha ince bir görünüme sahip olmaya başlamış Golf. Tamponumuz değişmiş. Bakın. Yenilenen Passat'ın tamponuyla aynı olduğunu görüyoruz. Bariz bir şekilde belli. Bence çok kaslı, heybetli göstermiş Golf'ü. Golf zaten her zaman tasarımıyla, duruşuyla her zaman beni etkileyen bir araçtır. Arkadaşlar, hemen size liste fiyatını da göstermek istiyorum. Şu an yanımdaki aracın liste fiyatı 1481. Araç Golf Impression 116 beygir manuel. Tabii ki ilerleyen zamanlarda kampanyalar olacaktır. Siz de Erel Otomotiv Volkswagen'e gelip bu kampanyayı takip edebilirsiniz. Siz de güzel bir Golf'e sahip olabilirsiniz bu sayede. Şimdi arkadaşlar, GSR ikili araçlar artık biliyorsunuz Türkiye'de var. Bu araç gördüğünüz tüm güvenlik donanımlarına sahip, sadece kör nokta uyarı sistemi hariç. Araç Uranüs grisi, çok çok güzel görünüyor. Gerçekten ön yargıları kırın ve bu rengi bence görün. Ben de bu rengi çok fazla sevmiyordum ama yanına gelince gerçekten çok çok güzel göründüğünü göreceksiniz. Şöyle aracı bir yandan göstereceğim. Bakın, burnu biraz daha uzun bir Golf olmuş. Impression Golf'te tüm güvenlik donanımları var dedim. Şimdi içeriye geçtiğimizde tüm sürüş asistanlarını sizlere yine göstereceğim. Bakın, önde park sensörlerimiz var. Çarpışma önleyicimiz de var. Lane asistimiz var. Arkadaşlar, şöyle aracı hemen açayım. Gördüğünüz üzere anahtarında bir değişiklik yok. Makyajsız Golf'le aynı. Aracı açtım. Coming Home, Living Home var araçta. Bakın şu ledler, şu kısımdaki ledler görüyorsunuz. Mükemmel gösteriyor aracı. Şöyle bir de genişten görelim. Aracı tekrar kilitleyip açacağım. Bakın.
Mükemmel görünüyor. En boş pakette bile LED farlarımız var. Golf'te alaşımlı jantlarımız var. 205 55 16 jant lastik kombinasyonuyla geliyor. Aracın üzerinde M-Blue adında bir lastik var. Bu jantı seviyorum. Aracı ne dolu ne boş gösteriyor. Gayet olması gerektiği gibi gösteren bir jant bence. Arkadaşlar Golf'ü ben her zaman biliyorsunuz çok sevmişimdir. Şöyle arkasına doğru geçeceğim. Aracı tekrar kilitleyeceğim. Bakın stoplar da değişti. Stop tasarımımız değişti daha doğrusu. Şöyle bunu da Tiguan'a benzetmişler. Siz başka bir araca benzetiyorsanız yorumlarda belirtmenizi isterim. Aracın hemen bagajını göstereceğim. Şöyle herhangi bir otomatik bagajımız yok. Aracın bagaj hacmi 381 litre. Bakalım şurada yine klasik Golf yalıtım malzememiz var. Şöyle kapatalım. Manuel bir şekilde bagajı kapatıyorum ve aracın içine geçiyorum. Bakalım aracın içinde neler değişmiş. Şöyle hemen içine geçeceğim. Arkadaşlar aracın içine geçtiğimde beni bir hayalet ekran karşılıyor. Araç demiştim manuel. Arkadaşlar hemen çok çok merak ettiğim vites geçişlerine bakacağım. Şöyle hemen şöyle yapalım. 1, 2, gayet rahat bir şekilde çok zevkli olacağını düşünüyorum. Manuelci olduğumu biliyorsunuz. 6 ileri bir şanzımanımız var. Gayet güzel. Şöyle elektronik park frenimiz, auto hold'umuz var. Gördüğünüz üzere bakın güzel bir. Bunu ben çok seviyorum ya. Şu yazılar falan. Şurada bir gözümüz var. Telefonu bırakabileceğimiz. Şu ekran değişti. Dediğim gibi Passat'ınkiyle hemen hemen aynı oldu. Passat da burada. Yenilenen Passat. O da mükemmel duruyor. Şu ön malzeme kalitesine bakalım. Buralar yine yumuşak plastik. Ta camın önüne kadar yumuşak plastiğimiz bu araçta bulunuyor. Aracın oturma pozisyonu çok güzel. Şu an mesela az geriye çekeceğim. Oturma pozisyonu çok güzel. Görüşü çok güzel. Bakın her tarafı rahatlıkla görebiliyorum. Şurada da zaten şöyle göstereyim. Görüşü kolaylaştırabilmek için küçük üçgen camlar bırakılmış. Araçta herhangi bir cam tavan yok. Tabii ki bunları sanırım opsiyonla alabiliyorsunuz. Araç en baz paket, en uygun fiyatlı Golf. Bakın en uygun fiyatlı Golf aldığınızda bile, bakın şurayı tekrar göstereyim. Şu kısımların kalitesine bakın. Oldukça güzel. Torpidonun içine bakın.
Torpidonun içinde herhangi bir malzeme yok. Şu kısımlar mesela tamamen siyah olabilirdi. Bu aracın içini çok boğardı. Bunun içinde güzel bir tasarım düşünülmüş. Şu kısma kadar devam ediyor. Oldukça dediğim gibi aracın içine bindiğinizde boş bir Golf'e bindiğinizi anlamıyorsunuz. Şurada bir gözümüz var. Bunlar değişmemiş. Yine Golf'teki, bakın bunun da içi halı. İçi halı kaplı. Bunu kapattım. Bir de arkaya geçeyim. Arkadan yeni Golf nasıl görünüyor ona bir bakalım. Aracı tabii ki şöyle kapatalım. Hemen arkaya geçtim. Aracı açmam gerekecek tabii ki. Arkaya geçtim. Arkadaşlar Erel Otomotiv bana çok destek oldu. Yine onlara teşekkür ediyorum. Gerçekten bu Golf'ü çekmek çok istiyordum. Sağ olsunlar izin verdiler. Onlar sayesinde sizlere bu yenilenen güzel Impression Golf'ü aktarabiliyorum. Bunu da söylemiş oldum. Buralar yumuşak plastik değil arkadaşlar. Burada bir sert plastik var ama kesinlikle kalitesiz bir sert plastik olmadığını dokunduğunuzda bile anlayabiliyorsunuz. Aracın içinde kötü plastik kokusu da yok. Eskiden bayilere gittiğimde, özellikle bindiğimde ilk olarak aracın içini koklardım. Herhangi bir kötü koku, yani malzemeden dolayı kötü koku var mı diye buna bakardım. Bu yok arkadaşlar araçta. Bakın şurada klima menfezlerimiz var. Bence çok önemli bir özellik. Çok basit dursa da çok, çok önemli bir özellik. Uzun yolda mesela öndekiler rahat rahat seyahat ediyor. Biz arkada pişiyoruz. Kardeşim şu klima menfezi sayesinde çok çok rahat bir şekilde burada da serinleyebiliyoruz veya ısınabiliyoruz. Dediğim gibi buralarda sert plastiğimiz var. Arkadan aracın görünümü böyle. Şöyle göstereyim. Gayet güzel görünüyor bakın. Şöyle görünüyor. Şöyle hemen bir sol yapalım. Bir de sağ yapalım. Bu şekilde görünüyor. Arkadaşlar burada makyajsız Life Golf var. Burada da Impression makyajlı Golf var. Bakın farklarını tekrar göstereyim. Şöyle dışarıdan son kez farklarını görün istiyorum. Bu şekilde yenilenen Golf'ümüz burada. Golf'ten bu kadardı arkadaşlar. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla video için takipte kalın. Videoyu beğendikten sonra hype tuşuna basarak bizi öne çıkarabilirsiniz. Sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Erel Otomotiv Volkswagen'e de teşekkür edip videoyu kapatıyorum.